Benim bir sürü hastam var. Şimdi onları iyileştireceğim.
Hadi iyileştir bakalım sırayla. Oo, bakayım. Hmm, güzelmiş.
Ay ayağım.
Hadi bakalım.
Hem.
Oo, her şeyin de var.
Hmm.
Doktor hanım buyurun gözlüğünüzü takın.
Hmm.
Buyurun. Çok yakıştı. Aa, tacınıza da uydu gözlüğünüzün elinde. <laughs>
Takayım. Takamadım. Taktım. Arkadaşlar şimdi bunu takacağım. Bundan.
Evet, hadi hastamızı iyileştirelim. Hmm, hasta mıymış?
Sarıya yerleştir.
İğne. Bak hemen taşladı, öldün mü? İğne görünce. Hayır. Ay çok acıdı, biraz yavaş yap doktor hanım. Hmm, ateşini ölçeceğim. Ateşi var mı?
Buraya kadar dermiş.
Çok yüksek o zaman.
O zaman iğne batmam gerek taklardan.
Tamam.
Ay. Batamadım.
Pat diye yaptım.
Bu sefer bu acımadı ama.
Hmm.
Burası değil, neresi? Burası.
İyileşti mi altın?
Evet.
İyi hadi ona bay bay yapıp evine yollayalım.
Tamam.
Şimdi hangisini iyileştireceksin?
Maymun.
Hmm.
Yavru maymun.
Oo, o zaman ona yavruysa onu yavaş yavaş şimdi ağlamasın değil mi?
Evet. Uzandırayım o yavrusu. O zaman bu yatak olsun şöyle.
Aa, çok güzel düşündün. Evet, o tarafta bebek yatağı olsun.
Hmm, şimdi açıyorum.
Çok küçük torları değil mi?
Evet, ısınmıyor. Ay, buna takamadım.
O zaman şöyle yap. Ver bana. Şöyle tut, tatmış. Ah, böyle yap.
Bu da sarı.
Bunun da mı ateşi var? Yaramaz. Sesin dondurma yemiş.
Evet. Şimdi onu ateşinde örteceğiz. Onunki de, bununki de buraya kadar gelmiş.
Hmm.
Onu yavaş baktım iğneyi.
İyileşti mi o?
Evet.
Bay bay.
Şuraya şimdi şunu alıyorum.
Aa, Teddy. Teddy'nin nesi var? Siz...
Dedenin de daha tuğru tıdırmış.
Hmm. Hemen onu iyileştirmemiz lazım.
Evet. Şuraya koyuyorum tuğruğunu. Bakmam için Tediye iğne bakıyorum. Şuraya koyacağım.
Teddy çok korktu.
<laughs> Alamadım.
Hmm. Nasıl, temiz mi tırnakları?
Hı.
Hmm, demek ki bu tedi çok temiz.
Ateşini, aa, onun tolu bak yokmuş.
Ama o zaman tedinin ağzını ölçeceksin. Şuradan.
O tenisi ölçsün tuta tuta. Ben de çe o ara. Aa, tolu yoktu değil mi? O zaman ben de torunla yaparım.
<laughs>
<laughs> Ay. Biraz acıkmış turu takarken. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Sada teyzemin tenini eliyle baktı. Tedi iyileştirdim. Şimdi de em, kendinize iyi bakın, görüşürüz.